Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'dan Enes ve Ankara'dan Furkan'la birlikte bir münazara denemesi yapacağız. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyiyiz.
İyiyiz.
Güzel. Şimdi arkadaşlar, münazara nedir? Size bununla alakalı kısa bir bilgi vereceğim. Ben size bir fikir vereceğim. İşte bugünkü ol- konuda olduğu gibi diyeceğim ki çocukların yetişmesinde geleneksel oyunlar mı daha faydalıdır yoksa bilgisayar oyunları mı daha faydalıdır? Siz de bir kura çekeceksiniz. Kime hangi konu çıkarsa e, o konuyu savunmaya başlayacak. İki dakika süre vereceğim size. Bu iki dakika içerisinde o konuyla alakalı kendi savunduğunuz konunun daha doğru olduğunu e, anlatan bir konuşma yapacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Furkan, seç bakalım.
Sağdaki güzeldir diyorum.
Bakalım ne çıktı.
Hep sağı severim ben. Zaten sağ kol güzel. Bakıyorum bilgisayar oyunları.
Evet, bilgisayar oyunları. O zaman Enes, sana ne kaldı?
Geleneksel oyunlar.
Evet. Şimdi soru şu. Bilgisayar oyunları mı, geleneksel oyunlar mı bir çocuğun yetişmesinde daha faydalı? Evet Furkan, sana bilgisayar oyunları çıktı. Buna inanıp inanmaman çok önemli değil. Yani hangisinin doğru olup olduğunu bilmemen senin için çok önemli değil. Şu an senin konun şu. Abi bence bilgisayar oyunları daha faydalıdır. Şu an sen bunu anlatmak zorundasın. Çünkü sana kurada bu çıktı. Ve iki dakikalık süren başladı.
Bilgisayar oyunları hem eğlencelidir hem de öğreticidir. Eğlenceli tarafı oyunu oynuyorsunuz. Böyle oyunu yendiğiniz zaman böyle seviniyorsunuz. Oyunu yendim diye kupa da geliyor bazı oyunlarda. Öğretici kısmı da böyle küçükken oyunu oynuyorsunuz ya. Böyle o tuşların ne olduğunu ve nasıl işe yaradığını öğreniyorsunuz. Büyüyünce öğretmen ya da başka bir şey olacaksınız. Öğretmen olunca bir uygulama kuracaksınız. O tuşları biliyorsunuz. Çünkü çocukken oynadığınız oyunları. Tuşlarla kuruyorsunuz, derse başlıyorsunuz. Öğre öğrenciyseniz de onun tam tersi, bu sefer öğretmen değil de öğretmen size bir şey gönderiyor. Ona girip derse girip çalışıyorsunuz ve tuşları da bilmeniz gerekiyor orada. Tuşların ne işe yaradığını. Sonra dışarıdaki oyundan mesela bir yerinizi yaralayabiliyorsunuz. Dışarı düşebiliyorsunuz ama burada evde oturuyorsunuz. Güzel güzel oyununuzu oynuyorsunuz. Ve mesela siz Türkiye'desiniz düşünelim. İngiltere'de biri var. Onunla arkadaşı oluyorsunuz ve oynuyorsunuz oyunu. Güzel güzel.
Sonra mesela camcısınız düşünelim. Cam yapacaksınız. Onu bir bilgisayara giriyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Mesela camın boyu şu kadar, camın ekseni şu kadar diyorsunuz, yapıyorsunuz. Ve camı yapıyorsunuz ve orada para kazanıyorsunuz. Bir de oyunlarda da para kazanma şeyi var. Oyunu kuruyorsunuz. Herkes beğenebilir ya da beğenmeyebilir, onu bilmiyorum. Oyunları yüklüyorlar, oynuyorlar, oradan para kazanıyorsunuz. yüz, iki yüz, üç yüz de para kazanıyorsunuz. Sonra bilgisayarın en güzel yönü hem eğlenceli olması hem de pratik olması. Pratik olunca şöyle büyüyeceksiniz ve o zaman bilgisayar çağı komple girecek hayatınıza. Hep bilgisayarla çalışmak zorunda olacaksınız. Bir de robotlar var. Bilgisayarlarla robotları kontrol edebiliyorsunuz.
Evet, son on saniye.
Onu kontrol edince böyle işlerinizi yürütebiliyorsunuz ve bir sürü para kazanıyorsunuz. Ve bu bir pratik bir iş.
Evet, süren bitti.
Enes.
Enes, sen hazır mısın?
Hazırım.
Evet, şimdi Enes de bize bir çocuğun büyümesinde, yetişmesinde geleneksel oyunların daha faydalı olduğuna dair fikrini bir konuşmayla bildirecek. Evet Enes, başla.
Bence e, bence
Geleneksel.
geleneksel oyunlar daha güzel. Çünkü bir, eğer çok bilgisayar oyunları oynarsanız bir saat falan gözleriniz bozulur. E, kafanız çok ağrır. Mesela anneniz falan sizi biri çağırıyor. Siz duymuyorsunuz. Böyle dal, dalmışsınız bir yerlere. Mesela çalıştığınız şeyleri de unutabiliyorsunuz. Mesela çalma falan bölümü öğrendiniz. O bilgisayar falan oynadıkça onları unutuyorsunuz. Geleneksel oyunlar daha güzel bence. Çünkü basketbol, futbol falan oynayabiliyorsunuz. Bisiklet falan. Daha çok eğleniyorsunuz. Telefondan birazcık kafanız dinleniyor. Gezilere falan gidiyorsunuz. Orada daha çok eğleniyorsunuz. Mesela biz dün Furkan'la bahçeye çıktık. Çok eğlendik. Top falan oynadık. Sonra da basketbol oynadık. Oynadık, ben kazanmıştım.
Evet, son on saniye.
Sonra Furkan'la beraber çok eğlendik bilgisayar oyunlarına göre.
Evet arkadaşlar, münazaramızda ilk adım gayet başarılıydı. İkiniz de kendi fikrinizin doğru olduğunu ve bu doğru olmasını kendinize göre bazı e, argümanlarla, kendinize göre bazı donelerle desteklediniz. Bence çok güzel anlattınız. İkiniz de çok güzel anlattınız. Şimdi bu videoyu paylaşalım ve bakalım sizin arkadaşlarınız ve sizin tanıdıklarınız e, kimin daha güzel, kimin daha e, doyurucu bilgiler verdiği konusunda bize destek olsunlar. Ve bundan sonra da farklı konularda e, yine böyle münazaralar yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Sizin hoşunuza gitti mi bu münazara?
Gitti.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bay bay.